Hepinize merhaba. Bugün kuş origamisi yapacağız. Ee, burada gördüğünüz gibi örneklerim var ama yani daha fazla yapabiliriz. Önce bir renk seçmemiz lazım. Şu an mavi yapmak istiyorum. Mavi yapalım. Bunu kenara kaldıralım. Şimdi e, origamilerin çoğu kareyle yapıldığı için biz de bunu kareye çevirmemiz lazım. Kareye çevirmemiz için kağıdı ilk başta böyle katlıyoruz. Hemen şöyle. Evet, şimdi oldu. Ee, kesmemiz için, yani bunu açık açıp kesmezsek eğer e, kağıt bozulur yani e, e, böyle kareli falan bozulur. Şimdi kalemimizle buradan şey yapıyoruz. Yani e, çizgilerini çekiyoruz. Şimdi açıp burada geçirdiğimiz çizgilerden kesmeye başlıyoruz. Tabii ki düzgün kesmeye çalışıyoruz. Şimdi böyle bir şeklimiz çıktı. Bunu yani böyle yapınca üçgen bir şekil çıkıyor. Böyle katlıyoruz. Şimdi e, bu uçla bu ucu birleştirmemiz için bu taraftan da katlamamız gerekiyor. Tam olmadı sanırım. Evet. Şimdi böyle bir şeklimiz oluştu. Bunu bu şekilde açıyoruz ve geri böyle üçgen şeklimize alıyoruz. Burada görünen bu uç kısmı, yani hem büyük de değil küçük de değil, orta kısma böyle bir şekilde katlıyoruz. Ee, arkada böyle bir şekil oluşması lazım oluyor. Şimdi eğer kanat yapmak istiyorsak tabii ki şunları buraya şöyle bir şekilde hemen Heh, böyle katlıyoruz. Aynı şekli buraya da yapıyoruz. Evet, yapmış olduk. Önde de şimdi böyle bir şekil oluşması lazım. Ama kanatlar bunlardaki gibi böyle olması lazım olduğu için bunları kat, şey yapıyoruz. Yani e, arkaya katlıyoruz.
Dikkat edin, bu taraflarda e, kıvrıntılar, yani böyle bir şekil çıkmaması lazım. Yani şöyle gibi şu taraflarda. Şimdi burada gördüğünüz gibi yanlarda e, yine katladığımız kısımlar var. Bunları da böyle katlamamız gerekiyor. Böyle bir şekil oluştu. Şimdi son aşama ise şudur. Burada gaga kısmını böyle katlıyoruz. Şimdi ise süslemeye geçiyoruz. Ee, istediğiniz gibi süsleyebiliyorsunuz. Şöyle bu boyaları ben tercih ediyorum. Yani pembe yerine bunu da kullanabiliriz. Ee, şimdi ilk başta gözlerinden başlayalım. Biraz taşımış olsam da yine güzel gidiyor. Evet. Şimdi ise e, ben yani kolye yapmayı şey severim yani bunun gibi <laughs> düştü. Şimdi ilk başta kolyenin şeyini yapalım. Şimdi ben e, burada kalpli yapmışım ama yani biraz farklı olsun diye yıldızlı yapacağım. Biraz büyük olsun. Evet, gayet güzel oldu. Kahverengiyle de tüylerini yapalım. Gayet çok güzel oldu. Yani bunlar, bunların arasına da bunu koyabiliriz. Eğer bunun, bunun da nasıl yapıldığını göstermemi istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.